Allah'ım ne yapacağım ben? Ablama söylersem, Han evlenmiş dersem ortalığı ayağa kaldırır. Kavga ederler, Han çeker gider. Mahvoluruz o zaman. Benim gücüm yetmez ki, ben toparlayamam bu evi. Ben yetişemem. Yetişemem.
Abla, baba çok kötü bir şeyler yemesi lazım.
Leş gibi pislik içinde her yer. Hiçbir şey yiyemez. Zehirlenir, pislik içinde, ev pislik içinde ölür herkes zehirlenir.
Baba! Baba!
Han, Han, Han gitti oldu bunlar işte. Han gittiği için oldu bunların hepsi, Han gittiği için oldu. Han gitti, o yüzden oldu.
Abla! Abla bir şey yap! Baba ölüyor! Baba! Baba geliyorum! Baba! Ne? Baba!
Ah, çok kötüyüm Gülben. Ölüyorum.
Dur! Dur ilaçlarını iç. İlaçlarını bulayım. Dur! Kalmamış baba. İlacı kalmamış. Kalmamış. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne, ne yapacağım? İlaçlar yok. İlaç yok. Ne yapacağım? Ne yapacağım? İlaçları bitmiş.
Sesleniyorum sana, hiçbir şey dediğin de yok ya. Ne yapıyorsun hala burada? Ay halletmemişsin bunları.
E abla işte şimdi tam onu yapıyordum. Tam tam şu an.
Allah Allah. Bana bak Gülben, bugün bu ev tertemiz olmalı, tamam mı?
Hı hı.
Anneciğimi anacağız. Tam onun istediği gibi olmalı her şey, ne olur. Biliyorum zor bir gün ama inşallah alnımızın akıyla çıkacağız kardeşim.
Tamam abla.
Hadi gel yardım et de şu süpürgenin borularını falan temizleyelim, çıksın aradan.
Tamam geliyorum.